Şimdi agalarım, niye on gündür video gelmediği hakkında bir açıklama yapmayacağım. Instagram'dan takip edenler biliyor. Ee, siz de böyle şeylerden haberdar olmak istiyorsanız Instagram adresim açıklamada var. Eğer unutmazsam yoruma da sabitlerim. Onun dışında gold kasanızda biriken gold'u şu an ekrana yazıyorum. Ee, bu videoyu izlediğiniz sırada Instagram'dan ben büyük ihtimalle bir anket açmışımdır. O anketin sonuçlarına göre kaç kişiye kaç gold verileceğini belirleyeceğiz. Ee, onun dışında içerik üreticisi kodu ile ilgili çok soru sormuyorsunuz. Onu da eve dönünce bir hoşbeş videosuyla açıklarım. Yani ben ondan faydalanamıyorum, haberiniz olsun. O yüzden benim bana ait bir kod falan yok, haberiniz olsun. Ee, devam edecek olursam şu an Ağrı'da değilim. Önce Antalya'ya gittim, sonra Ankara'ya geldim. Şu an hala Ankara'dayım. Stokladığım bir video vardı, onu paylaşıyorum. Şu anda da hatta. Ee, o yüzden desteğinizi bekliyorum. Çünkü sizin beğenileriniz videolara daha fazla insana erişmesini sağlıyor. Gold kasanızda hala unutmayın. Hala gold biriktirebilirsiniz. O yüzden her yere abone için bir gold ekleyeceğim. Bir gold eşittir bir yeni abone. Diyelim ki sen beni şu an izliyorsun. E, denk geldin, izliyorsun. Abone oldun, hop bir gold eklendi. Bu gold sonra çekilişe dağıtılacak, haberiniz olsun. on bin aboneden itibaren gold çekilişlerini de arttıracağım. E, promo kod sayısını arttıracağım. Çünkü on bin abonede sizlere vereceğim destek miktarını oyun bana yükseltecek. E, hastalıkla sürçü lisan ettiysem affola. İyi seyirler efendim.
Arms'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf. Yepyeni bir Standoff iki Türkçe rekabetçi videosuna hoş geldiniz. Bugün Standoff ikide kiminle? Liloş H beş ile Lilith Beyefendi ile rekabetçi atıyoruz. Kardeşim hoş geldi.
Hoş buldum canım benim. Şu an maça bağlanmakla uğraşıyorum. Kusura bakma. Hemen hızlıca geliyorum.
Hiç sorun değil.
Ee, Yusuf abim, kolsuz abim bana dedi senin kolun yok. Gel kol gör. Ben de dedim gelirim abi. Öyle bir başlangıç yaptık gençler. Esselamu aleyküm herkese. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar.
Evet, rakip fake atıp A geldi bu arada. Bir kişi de kaldı herhalde, anlamadım ben de.
Şu an bakayım radarı. Kanka mid var bir tane. Öldü o. A git.
Sanki bana biri bana bıçak atmaya
Helalsin. Onu da alırsan tamam kanka şu an. Diğeri arkalıyor çünkü bizim.
Helalsin. Binada tamam çöz sen. Hayda kitin yok ya.
Ya abi bu ne biçim bir çıkış ya?
İşte bizim adam maalesef bir tık şey yaptı kanka öldü.
Abi de bıçak gidiyor usanmadan.
Ha, satan bizim adam oldu kanka.
Oğlum chatte izleyiciler varmış.
Hmm.
Görmedim, kusuruma bakmasınlar.
Da.
Galiba A bu arada. Galiba.
Git döndüm ben aya kanka. Tam B'ye flash attım, baktım kimse yok, döndüm ondan sonra.
Bu arada karşıda bir tanesi beni tanıyor. Aşağıladı. Laf falan soktu.
Allah Allah.
Umarım umarım laf soktuğuna değer.
İnşallah değer bakalım artık. Boşver beni soruyorlar, beni söyleme, bu maçın hiç tadı çıkmaz bak ben sana söyleyeyim. <laughs> Şimdiden tavsiye vereyim.
Bir dakika.
H S yemiş olabilir. Haberin olsun. Gençler bu arada ben oyunu sessiz oynuyorum. Ee, sesimizi kaydedelim diye telefondan geldim. Ondan dolayı da ufak bir e, sorun yaşıyoruz. Derken adam arkalamış oğlum ya.
Bir tane var, bir tane bahçe var.
Kanka bir tanesi de şu an arkada. Z'de yani.
Ya abi vuramıyorum ki ya.
N T.
elli beş.
Bir şey olmaz ya.
Sıkıntı yok. Devam.
De arkadaş çok toksik diyor ya. Yat yazdı bak direkt seni vurunca.
Bizim takım bir tık kötü. Bir tık. Çık.
Helal lan.
Oha.
Bak round alsın çok güzel olacak. Bakayım ben ona vurdum mu hiç? Ee, yok. O beni arkalamıştı doğru.
Bak bu eleman benim izleyicim. Bence alacak. Ben ne dedim sana?
Helal lan kardeşim.
Ben ne dedim sana?
Adam, adam.
Sanıyorum abi. Eline sağlık kardeşim.
Şöyle adam yazalımdır.
İzleyeceğine eminim.
Baba işte ARMLESS izleyicisi böyle olur.
Şimdi kardeşim.
Anladın mı?
Ya kardeşim izleyici YouTuber'a çekmez.
Video hani içerik üretici kolsuz olsa da tamam mı? Aslan kardeşim bilgileriyle herkesi yüceltir.
Aynen öyle.
Bir fusum yapar.
Bak ben ne diyorum hep? Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. <laughs>
<laughs> Aynen öyle kanka. Bir tane vurdum ama H S mi yedi? Normal mi gitti bilmiyorum. Haberin olsun. Yine A gelecekler bunlar. Yusuf'cum niye konuşmuyorsun?
Kanka biraz fokus oynuyorum.
<laughs> Öyle desene oğlum. Tamam ben konuşayım gençler. Artık seslendirmem benim. Bundan sonra Yusuf konuşmuyor videolarda.
<laughs>
Herkese salam. Aha.
B dönüyorlar lan sanki.
Ay, dur.
Bahçe var.
Hallediyorum derken öldü. Bir tane cam var kanka A'da.
Ayda timing ve tamam. Diğeri de binada kanka.
Bahçe öldü bir. Öbür ev.
Evet biliyorum. Evet gençler, şu an main hesabımda oynuyor gibi hemen infolu infolu hard bir şekilde oynuyoruz. Hadi bakayım. Ee, bugün kolsuz kardeşimle ne yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Bu arada Yusuf yine...
Benim takipçiler pek hardcore'a alışık olmadığı için.
Oğlum bu Yusuf var ya, çocuk var ya. Gençler ben size şöyle söyleyeyim. Bu Yusuf'un, tamam mı? Çok bela. Adam ne yaptı biliyor musun? Benim videoda on turda üç kill aldı.
Ah be, sonunda fark ettim.
<laughs> Benim videoda on turda üç kill aldı. Size gelince bir şey oluyor bu adam. Dur bekliyorum. Kanka ses kas.
Kanka ses kasıyorum. A- adam en son middeydi. Şu an hiçbir ses yok.
Buradaydı oğlum işte.
En son middeydi.
Oğlum en son burada birini vurdu double orada. Onu söyledim de.
Geldi long'dan. Harikasın.
Kanka dedim ya, şu an bende ses sıfır gençler bu arada. Hani bildiğin sıfır ses oynuyorum. Kulaklığım telefona takılı. Hani e, oyuna V P N'le V P N'le girmeyeceğim için mecburi bir şekilde şu an sessiz oynuyorum.
Peki ben ne yaptım? Satış.
Ona rağmen birinciyim. Bu da Yusuf'a sussun. Abi video yok abim. Video değil. Ha sana diyor gerçi. <laughs> Bekle.
Ya kardeşim.
Geri gel kanka, mid boost yapmışlar. Oraya gitme. Madem hard oynuyorsun öyle cins cins bakmayacaksın kanka.
<laughs> Oğlum adam adam izleyicim durmadan gördüğünde <laughs> selam veriyor.
Gördüğün zaman kaçacaksın. <laughs>
Ya benim benim izleyiciler, hatta benim ekip diyeyim, izleyici demeyi pek sevmem. Çok tatlılar baba. Şeker gibi adamlar ya.
Ya böyle oğlum sen.
The Monster galiba, The Monster sıfır dört Ağrılı.
Ya Türk kitlesi genel destek olarak.
Bir dakika.
Ha.
Kanka sen misin sondaki? He. Ee, atladı site bir, iki. Hemen sağın. Geldi. Kuruyor. Harikasın Diloş. Ee, bir tane onu bilmiyordum.
C T kanka.
Bir tane de bir tane de bahçe tarafı, merdiven tarafı vardı.
C T vur. İşte ben C T'yi maalesef sadece onu duydum.
O ses vermedi ki öbürü zaten.
Ha. Haberim yok ya ondan. Ben long'a gidiyorum kanka. Long'tan bir B long'tan bakacağım. Hızlı bir şey olursa diye.
Oğlum şu chatte çok böyle kendini beğenmiş bir eleman var. Şey zannediyor böyle. Ee, dünyayı fethetmiş zannediyor. Ama hiç kimse onu ne ciddiye alıyor.
Ya oğlum şu an o maç alsın böyle şey gibi düşün.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha.
Örnek olması için söyleyeceğim. Kimse onu ne ciddiye alıyor ne de şu an herhangi bir değeri var lan. Üzüldüm adama.
Ya işte bir de işin komik tarafı çocuk bu videoyu hani bu videoda şu an bu maçta kazansın, tamam mı? Direkt olarak şey yapacak. Hani e, dünyanın en iyi şu an hareketini yapmış gibi hani sevinçli bir şekilde olacak. Dur geliyorum kanka yardıma. Biraz geciktim.
Ben üzülüyorum abi yani. Adamlar yazık kendilerini hep utanılacak hale getiriyorlar. Bir tanesi dark, bir tanesi long.
Long mu?
Evet.
O zaman. Long'un neresinde oğlum?
O beyaz kutunun önünde. Bekliyor ki peeklemek için. Aynen böyle.
Ha, öyleli. Kanka ne bileyim. Ya şu an sıfır ses oynamak da sıkıntı.
Sıkıntı yok. Adam evet.
Ama e, bu sefer A binaya yatacağım ya. Bunlar A'yı çok oynuyor kanka.
Seni hangi eleman öldürdü?
He? Tap. Beni mi?
Ha?
Tap kanka.
Aha. Kanka adamın otuz pingi var. Adam seni bir zahmet vursun.
Ha, ya yok, sadece pinkten olacak bir şey değil o. Şu an.
Şöyle söyleyeyim. Ee,
Orada olduğunun sesini işte garantisini duysam bir anlasam, kendim ses duysam ona göre hareket edeceğim de duymuyorum.
sıfır nokta yedi saniyeye yakın bir gecikme oluşuyor. Ya ben bir sürü test yaptım.
Ha, öyle.
Bunun videosunu da yapacağım. A döndüler lan. Sanki. Emin değilim, emin değilim.
Helal lan çocuk. Double door var bir tane. Tamam, Monezi hallettim kanka sana toksik yapanı. Nerede?
Ne? Kanka Double door'un arkasından vurdu.
Ses duymuyorum kanka.
Long geldi.
Şu an nerede?
Long da hala. Ama sağda mı solda mı bilmiyorum.
Long'un neresi?
Ee, solda. Şu an sağ cepte. Hala orada.
Ah be.
İşte bahsettiğim olay bu.
Ne? Ha, ping olayı mı?
Eleman çok hızlı peek atabiliyor ping sayesinde, evet.
Ya yok bir de oğlum işte sıfır sesli oynayınca da o kadar e, istesen de odaklanamıyorsun kanka oyuna.
İşte o konuda hak veriyorum sana.
Öyle bir sorun oluyor.
Misal ben öyle asla oynayamam. Sen en azından aim'in var.
Ya işte bir, böyle sadece şu an düşünceye göre oynuyorsun kanka. Başka bir elinde bir şey yok. Yani bu da challenge olsun. Rakibin toksikliğine karşı bizim de kalitemiz olsun.
A bu arada.
Geliyorum kanka.
Eleman çok iyi peek atıyor ya. Her seferinde helal olsun.
Kanka e, o da S yedi sandım da yememiş. Bakayım hasarlara. Bir tanesi yemiş.
Ah be.
N T be kardeşim, N T N T olur öyle şeyler.
Büyük ihtimalle elemandaki karşıdaki elemanlardan biri bilerek rank düşük arkadaşını boostluyor olabilir. Ya bence tahminimce.
Yani bilemiyorum da yapanlar vardır illa ki oğlum ya.
Çünkü Ranger'den Silver iki düşemezsin ya.
Ondan sen normal şeyler. <laughs> Çok takma boşver.
Hani yo zaten topluluğun hali belli olduğu için ben hiç çok takmıyorum. Şu an ses veriyorum. Belki üzerine peaklerler diye de. A var çünkü.
Ben B, B Long'da iki tane kişi var kanka şu an.
Kanka A ev üç, Bahçe bir, A ev iki.
Geliyorum. Bahçe kaç dedin?
Bahçe bir, A ev iki.
Tamam. Dur geliyorum ben long'dan geliyorum.
Bahçe oynuyor herhalde, emin değilim. Hala ev var. Ben bakıyorum eve, sadece bahçeden arkalamayayım.
Ba- Hallettim kanka birini. Geri dönüyorum.
Bir tane daha var bahçe. Bir bahçe iki ev.
Kanka bir can. Bu arada last bir can. Haberin olsun. Ha yok last değilmiş pardon. Yani ses kasamadığım için kusura bakma onu bile ayırt edemiyorum. Kanka biri de bir can. Şu an gelirse öldü o. Nerede binada mı? Bir can kanka o. Helalsin. Adamsın.
<laughs> Oğlum egolarından önlerini görmüyorlar.
<laughs>
Ben de alay edeceğim diye. Çok garip adamlar ya.
Ee, ne yaptı öyle?
İyi iyi, en azından telafi ettik oynayışla. Devam efendim.
Hallettim kanka o çocuğu. Ee, zaten sürekli e, bizimkileri o vuruyordu.
Evet bu arada.
Yine de B vardı bu arada. Şu an gördüm birini. Radara bakıyorsan.
Ben bir tane de A duydum da emin değilim.
Vurdum kanka bir tane daha.
Evet A duymuşum. Doğru duymuşum. altmış dört vurdum. Ama tek kişiydi.
Tamam bana ses kasar mısın? Tamam sorun yok.
Dönebilir, emin değilim. Tamam. B dönebilir, emin değilim.
Dönme yazsana şu çocuğa. Sen bana burada ses kas yeter.
Böyle yazayım.
Arada bir bana bak.
Tamam. Tamam.
Bakalım nereye gelecek. Ya yüksek ihtimal A gelecekler çünkü full A üzerinden round kazandı ya bunlar.
Evet. Evet.
Ondan A yapma olasılığı yüksek oğlum, bir de dört versus beş oynuyoruz biz niye?
Ah evet. Zıpladı site'da. Flash attı. Oynayacak. Ah lan.
Vurdum oğlum ya.
Link koymuş. Enti.
Yo yo, ben orada o adamın şey olduğunu düşündüm kanka.
En azından
Bombanın o tarafta kurulduğunu düşünüp oraya taradım direkt. Adam bomba değilmiş ki.
keşke işaret alsaydın da bizimki de gelse de öyle oynasaydınız.
Tamam da işte bombanın orada olduğunu düşündüm.
Enti.
Kurdurmamak için. Anladın mı? Amaç oydu, birinci amaç.
Evet, evet ben de anladım zaten. Smoke atmandan anlamıştım orada öyle yaptığını.
Dur bakayım.
B rush. Gerçi adamlar izleyicim var la adamlarda.
Yo yo.
A'ya mı oynayalım?
Ee, B yapmayalım.
Adamlarda izleyicim var.
Yo yo, sakin oyna. İlk tur alırsak sen sorun yok kanka.
Bir ara
Ya şeyde bile alırız. <laughs> Ne bileyim.
oğlum bir ara videoda eleman B rushlamıştı.
Ha.
Neden böyle bir şey yaptın dedim. Abi her videoda B rushlıyorsun dedi.
Helal. Arka mı geldi? Nasıl öldü o?
Aynen kanka. Ya. Abi çok toksikler ya.
Kanka valla yapabildiğimi yapıyorum sessiz bir şekilde. Düşün. Bir de şu an
üç vs beş devam. Pes etmek yok.
ya bir de işte üstüne üç B S beş durumu var.
Evet işte.
Ya diyorum ya, ses olsa ses olsa böyle bu kadar da şey oynamam bu arada ya.
Ee, sen gene iyi oynuyorsun da mesele sen değil. Mesele bizim takım genel olarak kötüydü.
Ya işte şu an hem takım hem bir de oğlum üç vs beş kaldık. Zaten maçın başından beri neredeyse dört vs beş oynuyorduk.
Bizim adam önden oynuyor.
Oğlum bu rakibin toksiklik ne böyle ya? Kendi bir de hani bilmiyorum ya bana hani e, yüzüme karşı şey değiller de arkamdan böyleler yani, onu biliyorum da bazıları, hepsi diyemem.
Kanka şu videonun
Gençler böyle de olmayın. Hani biz geçip de en iyisiyiz şu bu diyen birisi değiliz yani. Ya öyle bir şey desek tamam haklısınız. Toksik deyin, laf edin, bir şeyler yapın. Ama hani hiçbir şey duymadığınız halde niye böyle bir hareket yapıyorsunuz mesela?
Helal kanka. Tamam, N T sorun yok. En azından.
Sırf şu videonun örnek olması için bile ben paylaşacağım ya. Harbiden.
Ya paylaş, sorun yok onda. Zaten de dediğim gibi burada sadece hani birini görünce böyle tanındık birisini. Ne bileyim oğlum, şey birisi değiliz yani böyle. E- ego yapsak tamam diyeceğim. Ben en iyisiyim, ben en iyisini yapıyorum. Her şeyde en iyisiyim demiyorum hiç.
He misal.
Hani öyle bir şey diyenlere gidin yapın, sorun yok. Ama demeyenlere de böyle şey yapmayın yani.
He.
Böyle olmaya gerek yok. Kanka şu çocuk senin peşin, benim peşimden geliyor sürekli ya o çocuk.
Ya biri kalkıp ee, daha iyi.
Aha garden. Bir de bu arada B bina da geldi.
Garden.
Ses kasamıyorum kanka.
Hadi bakayım.
Yok, sessiz oynamanın zararları şu an ya. Full sessiz oynuyorum. Çok kötü bir durum arkadaşlar. Sıfır ses. Helal lan. N T kanka.
Ya hayatsız bunlar ya.
Bir şey olmaz ya.
Bizim eleman da bir bağlamadı gitti anasını satayım.
Bağlanamadı derken kanka bence o
Ee, iki kere bağlandı, tekrar bağlantısı gitti.
falan atıyordur ya. Tamam işte çık gir atıyordur, bir şey yapıyordur o. Ha bilerek yapıyordur yani. Bak yapıyordur kendince. De yani eksi her türlü yiyorsunuz gençler.
Ev temiz. Kuruyorum.
Kur kur. Arkaya dikkat et kanka. Şu an hiç ses duymuyorum.
Long geldi.
Dur geliyorum. Arkaya güvenemiyorum ama şu an. Sen bina altına pussana kanka, öyle durma açıkta. Ya işte oğlum dediğim şey bu ya. Ses duymadığım için arkayı anlayamıyorum kanka. Bombayı. Sıkma sıkma sıkma. Bekle, smoke'ta bekle. Ah be, N T kanka.
Ya oğlum ama çözüyorlar işte.
Sorun yok.
<laughs> Bak bak bak. Bak bak bak. Bak tiplere bak bak tiplere bak. Ucu, ucube tiplere bak bak bak. <laughs> Gençler. Zaten izlediğiniz pek bir şey söylemeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Beğenerek destek olmayı unutmayın ve aramızda yeniyseniz abone olarak ekibimize katılmış oluyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Oh, oh, oh. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Allah'a emanet gençler.